Aklımı Seveyim projesi, eTwinning kapsamında yaptığımız Aklımı Seveyim projesinde değerli velilerimizden Yıldıray Bey ile birlikteyiz. Şimdi Yıldıray Bey'in projemizle ilgili değerlendirmelerini alacağız. Projemizde en çok hangi oyunlar sizin ve çocuğumuzun hoşuna gitti acaba?
Evet, öncelikle bu projede bizim hem kendi çocuğum Gökçe'nin de yer alması ve sizin dersinize katılması çok faydalı oldu. Çok hani evde çünkü çocuklar pandemi sürecinde de çok fazla sıkılıyorlar zaten. Akıl oyunları veya teknolojiden biraz uzak kalması adına akıl oyunları etkinliklerinin çok faydalı olduğunu düşünüyoruz. Çünkü evimize de aldık. Özellikle satranç, işte dama gibi, işte birkaç tane daha oyun vardı. Evimize aldık ve bunları işte okulda sizler Barış Hocam'la beraber öğrendiği oyunları biz beraber oynadık. Çok da keyif aldık. Aile içerisinde annesiyle, işte benle beraber çok güzel vakit, eğlenceli vakit geçirdik. Yani bir anlamda teknolojiden kurtulmak için çok güzel, isabetli bir çalışma oldu diyeyim. Yani ben çok memnunum yani. İnşallah devam eder. Yeni oyunlarla, yeni çalışmalarla inşallah çocuğumun sizle devam etmesini istiyorum.
Çocuğumuza ne gibi akademik olarak ve sosyal olarak katkılarının olduğunu düşünüyorsunuz?
Evet, yani şimdi akademik anlamda doğrudan belki etkisi olmayabilir ama dolaylı olarak hani zihinsel olarak daha iyi hani kendini ifade edebildi. Kendinin başarılı olabileceğini, en azından eğlenceli etkinliklerle oyunlarda başarılı olabileceğini fark etti. Sabrı öğrendi en önemlisi. Yani sabırla bu oyunlarda nasıl başarılı olabileceğini, o tekniği, o taktiği öğrenmiş oldu. Bu da derslere ben doğrudan olmasa bile dolaylı bir şekilde etki ettiğini düşünüyorum. Özellikle matematik dersini biraz daha böyle hani bulmaca gibi, bulmaca çözer gibi problemleri, soruları çözdüğünü ben bizzat şahit oldum yani bu şekilde. Diğer derslere de mutlaka katkı sağlamıştır ama özellikle matematik dersinde ben etkili olduğunu düşünüyorum.
Teşekkür ediyorum değerli velim Yıldıray Bey. Son olarak eklemek istediğiniz, konuşmak istediğiniz.
Özellikle ben teşekkür ederim böyle bir çalışmanın hani okulumuzda olduğundan dolayı. Keşke bütün öğrencilerimizi böyle teşvik edip bu tür çalışmalara katabilsek. Ben dediğim gibi yani özellikle bu teknoloji çağında olduğumuz süreçte çocukların bu tarz etkinlikleri, bu tarz çalışmalara yönlendirmesini doğru buluyorum. Kendi çocuğumla bunu fark ettim. İnşallah diğer çocuklar da bundan faydalı bir şekilde yararlanır diyeyim. Devamını bekliyoruz. Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler, saygılar.